Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Yiğit. Bu bölümde sizlerle birlikte hesap dizme serisinin 4. bölümünü çekiyoruz. Bildiğiniz üzere bir önceki bölümde, 3. bölümde hesaba ilk setini çektik ve güzel kasa açılımı yaptık. Ondan da güzel bir ZPL XP çıktı hatırlarsanız. Bu bölümde de sizlerle birlikte Mega Şubat kasası açılımı yapacağız arkadaşlar. Sıfırdan hesap dizme serisinin 4. bölümü olarak ki bu kasadan gördüğünüz üzere Groza, AUK, MPT, FNF Pro, Kar 98'e tüm destansı, tüm efsanevi deste çıkıyor. Bu hesaptaki özelleştirmeler eksik arkadaşlar. O yüzden bu kasayı tercih ettim. İnşallah güzel şeyler çıkar. Kuantum garantili deste de çıkar. Bu arada 1000 aboneye gerçekten çok az kaldık arkadaşlar. Gerçekten çok teşekkür ederim destekleriniz için. Hepinizden de Allah razı olsun. 1000 aboneye özel bir hesap dizme yapacağım arkadaşlar. Ama bu hesap o hesap olmayacak ve lütfen videoların altına yorum olarak da yazmayın abi hesabımı dizer misin diye. Hesap dizme yapmayacağım arkadaşlar. Ya dizili bir hesap vereceğim ya da rastgele bir takipçimin hesabını diyeceğim ama bunu da kimseye söylemeyeceğim. Ben o takipçime bir şekilde ulaşıp onun hesabını diyeceğim. Şimdi Mega Şubat kasalarımız var arkadaşlar, 26 adet. Onları açmaya başlayalım. İlk tane çıkacak? Galaktik Koleksiyon destesi çıktı. Gayet güzel. İlk destemiz Galaktik Koleksiyon destesi. Bir günlük AUK A3 çıktı. <clears throat> AUK A3 efsane garantili deste bak. Bundan inşallah Mekatronik üst eklenti çıkar diye umut ediyorum ben. Bir günlük Groza. Bir günlük AUK A3. Bir günlük Kar 98. Güzel. İlkten silah çıktı ama desteler inşallah çıkar arkadaşlar. <clears throat> FNF Pro efsane garantili deste gayet güzel. AUK A3 destesi. Destansı kuantum garantili deste bak. Güzel. İnşallah güzel bir silah bundan kuantum gelir. 7 günlük MPT 76. Terminator koleksiyon destemiz de geldi. Güzel arkadaşlar. Tümü destansı FNF Pro destesi. Oo bak güzel. Bunun MPT'sini bekliyorum ben. Bir günlük MPT 76. Bir günlük Groza. Bir günlük FNF Pro. <clears throat> Şimdi şöyle sunucu 23'e gidelim. Sunucu 23'te de açmaya devam edelim. Bir günlük FNF Pro verdi. AUK Ağaç efsane garantili deste verdi. 7 günlük Kar 98. Oo bak. Tümü efsane Groza destesi. Güzel. Bir günlük Groza. Groza efsane garantili deste. Güzel arkadaşlar. Süper kuantum garantili deste. Bak çok güzel. Çok güzel. Tümü efsanevi Kar 98 destesi. Güzel. Bundan hadi AUK'la MPT'ye de gel. AUK Ağaç efsane garantili deste. <clears throat> Bir günlük MPT 76. Transform koleksiyon destesi bak güzel. 3 tane koleksiyon destesini çıkarttık arkadaşlar. Terminator, Transform, Galactic koleksiyon destesini çıkarttık. Şimdi öncelikle şu AUK A3 destelerini açmakla işe başlayalım.
Oyuncak süngü geldi. Süngü çok işimize yarayacağını sanmıyorum ben. Zehir alev değiştirici geldi. Olsun arkadaşlar. Hadi bakalım. Kabus mor alev değiştirici geldi. Bir mekatronik üst eklenti gelse var ya, tadından yenmez. Atlantis susturucu geldi. Bak kötü geldi. Ama daha burada bir sürü destemiz var. Şimdi isterseniz Transform koleksiyon destesini açalım. İnşallah güzel silahları çıkar. AUK Transform desen çıktı. Bak M93R'ye Transform üst eklenti, ön eklenti çıktı. MPT-76'ya da Transform anahtarlık çıktı. Güzel arkadaşlar. Şimdi Terminator koleksiyon destesini de açalım. Terminator koleksiyon destesinden bakalım ne çıkacak. L115'e Terminator desen bak. Güzel. L115'imize desen yoktu düzgün. Gayet güzel. <clears throat> Bakalım başka. Galaktik koleksiyon destemizi de açalım. Galaktik'ten bakalım ne çıkacak. Groza kill sayıcı Glock 18'e desen. MPT-76'ya da Galaktik Refleks geldi. Gayet güzel arkadaşlar. <clears throat> Şu zehir garantili destemizi de açalım. Deagle'a zehir alev değiştirici geldi. Olsun. Tüm efsane garantili FNFL Pro destemizi açalım. Truva kırmızı lazer idare eder. İdare eder. Çok güzel değil ama idare eder. Groza efsane garantili destemizi açalım. Bakalım Groza'ya ne gelecek. Truva mor lazer. Colt'a omega refleks geldi. <clears throat> Şu kuantumları sona bırakacağım arkadaşlar. Tüm efsane ve Kar 98 destemizi açalım. Bayağı bir lazer geldi. Oo bak Vendetta geldi. Güzel Vendetta geldi. Horoz üst eklenti. Bak çok güzel bir üst eklenti de geldi Kar 98'e. Samimi söylüyorum, çok güzel bir üst eklenti geldi. Gelebilecek en güzel üst eklenti diyebilirim yani. Hatta şöyle özelleştirmeye girelim mi? Üst eklenti. Bak üst eklentimiz yoktu. Şimdi gayet güzel oldu Kar 98'imiz bak. Vallahi çok ballı bir açılım oldu. <clears throat> FNFL Pro destemizi açalım. FNFL Pro'ya bir kuantum çıkmasını isterim bak. Terminator susturucu geldi. Oo bak kuantumumuz çıktı bak. Kalbim temiz. Yemin ediyorum kalbim temiz. Kuantumu çıktı. Şunu da açalım bakalım bundan da ne çıkacak. Lazer çıktı. Ama kuantumumuz çıktı. Kuantum çıkmasına sevindim arkadaşlar. Çünkü en istediğim silahtı. Kuantum çıkmasına da sevindim. Şimdi tüm efsanevi Groza destemizi açalım. Bakalım Groza'ya ne çıkacak. Mekatronik Vendetta. Güzel arkadaşlar. Bak Vendetta'mız çıktı Groza'ya. Sultan refleksimiz de çıktı. Groza'ya güzel şeyler çıkarttık. Ve geldik zurnanın zırt dediği yere. Destansı ve süper kuantum garantili destan. Bundan MPT-76'ya çıkabilir. Avuga çıkabilir. Ya da Groza'ya çıkabilir. Hadi bakalım. Kar 98'e kuantumumuzu çıkarttık bak. Gayet güzel arkadaşlar. Samimi söylüyorum gayet güzel. Çok şanslı bir açılım oldu. Hem üst eklenti çıkarttık Kar 98'e hem de desen çıkarttık. Şimdi gelip bir Kar 98'imize bakalım özelleştirmesine. Bakalım nasıl olmuş.
Ön eklenti. Ya bildiğiniz Kar 98'i dizdik ki resmen. Alt eklenti. Resmen şu anda Kar 98'i dizdik yani. Kar 98 hesabı gibi bir şey oldu. <clears throat> Şimdi son destemizi de açalım. Son destemizden bakalım neye çıkacak. XM8 kötü çıktı arkadaşlar. Son desteden maalesef ki kötü çıktı. Şimdi özelleştirmemize bir bakalım. FNFL Pro'ya Quantum çıkarttık. Bak o güzel oldu. Ben FNFL Pro'ya Quantum istiyordum. Artı bir şeklinde. <clears throat> Üst eklenti, ön eklenti. Evet arkadaşlar, Quantum'umuzu da çıkarttık. Bir de güzel bir üst eklenti çıkartırsak inşallah tadından yenmez. Kar 98'imize de bakalım bir. Kar 98 demişim. Groza'mıza da bakalım. Groza'mız arkadaşlar bu şekilde. Groza'mıza ne çıkartmıştık? Atlantis desen çıkartmıştık yanlış hatırlamıyorsam. Üst eklenti güzel. Sultan üst eklenti çıkarttık. Ön eklenti olarak da Mekatronik Vendetta çıkarttık. Gayet güzel. Vendetta'mız da yoktu. Şimdi kartlarıma gelip kartlarıma bakalım. Efsanede. Bayağı bir şey çıkarttık yani. Groza'yı bayağı bir dizdik. FNFL Pro'ya zaten tek attım Quantum'da. Hesapta herhalde ana silah olarak iki tane Quantum var. Tahmini iki tane Quantum var. Ona da bakalım destanstan. Evet, ana silahımıza kaç tane? 3 tane ana silahımıza şu anda Quantum'umuz var. FNFL Pro, Kar 98, P90. 3 tane ana silahımızda Quantum var arkadaşlar. Gayet güzel bir açılım oldu yani. Ki Groza'yı bayağı bir güzel yaptık. Gördüğünüz üzere bayağı bir güzel yaptık Groza'yı. Bu bölümde benden bu kadardı arkadaşlar. Sıfırdan hesap dizme serisinin devamının gelmesi için videoyu like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.